Herkese yeniden merhaba. Bugün 2 Ocak ve hazırsanız bugünün masalına başlayalım. Bugünkü masalımızın adı Kargaların Hakemi. Çok eski zamanlarda yaşlı bir tüccar varmış. Napoli yakınlarında karısı ve oğlu Giovanni ile birlikte yaşarmış. Giovanni çok akıllı ve becerikliymiş. Kuşları çok severmiş. Ufacık heybesini ekmek kırıntılarıyla, buğday, darı gibi tahıllarla doldurur, bütün gün ormanda kuşlara yem verirmiş. Bir süre sonra kuşlar da Giovanni'den kendilerine bir zarar gelmeyeceğini anlamış ve onu çok sevmişler. Bu iyi yürekli çocuğun ellerine, omuzlarına konmaya, yemlerini onun elinden yemeye, ona en güzel şarkılarını söylemeye başlamışlar. Gel zaman git zaman Giovanni kuşların dilini öğrenmiş. Günlerden bir gün Giovanni'nin babasının uzun bir yolculuğa çıkması gerekmiş. Baba oğlunu da yanına almış. Yolculuklarının 4. gününde baba oğul güvertede denize bakarken yanlarına iki martı konmuş. Martılar çığlık çığlığa bağırışıyormuş. Giovanni büyük bir ilgiyle onları dinliyormuş. Babası merak etmiş. Ne diyor bu martılar? Çocuk omuzunu silkmiş ve konuşmak istememiş. Ama babasının ısrarı karşısında dayanamayıp işittiklerini söylemiş. Bu geveze kuşlar saçmalıyor baba. Diyorlar ki çok yakın bir zamanda şans bana gülecekmiş. Hatta sen benim elime su dökecekmişsin. Annem ise kurulamam için havlu tutacakmış. Baba çok kızmış. Oğlunu hırsla itivermiş. Çocuk böyle bir şey beklemediği için zaten dalgalar tarafından bir o yana bir bu yana sallanan geminin güvertesinden denize düşmüş. Deniz çok dalgalı olduğundan çocuğu bulamamışlar. Bir süre sonra oradan geçen başka geminin yolcuları azgın dalgaların arasında suyun üstünde kalmaya çalışan çocuğu görmüşler. Hemen gemiden bir sandal indirip çocuğu kurtarmışlar. Gemi çok uzak bir ülkeye gidiyormuş. Geminin kaptanı çocuğu o ülkenin kralının hizmetine vermiş. O günlerde kral çok kederliymiş. Çünkü bir süredir 3 koca karga çevresinden ayrılmıyormuş. Muhafızlar ne yapsalar ne etseler kargaları kovamıyor, kargaların gak gak seslerinden kralı kurtaramıyorlarmış. Kargalar gece bile krala rahat vermiyor, penceresinin önünden bir an bile ayrılmıyorlarmış. Giovanni kargalarla sohbet etmeye başlamış. Onlara neden krala rahat vermediklerini sormuş. Meğer kargalar kraldan kendilerine hakemlik etmesini istiyorlarmış. Üçü de kargaların kralı olmak istiyor ama kimin kral olacağına karar veremiyorlarmış. Kralın seçeceği karga, kargalar dünyasının kralı olacakmış. Giovanni bunu krala anlatmış. Kral kargaların ne istediğini anlayınca çok sevinmiş. Yeniden yaşama sevincine kavuşmuş, canlanmış. Kargaların en yaşlısını kargalar kralı olarak seçmiş. Böylece kargalar uzaklardaki ülkelerine doğru uçup gitmişler.
Kral Giovanni'ye ödül olarak hem ülkesinin yarısını hem de bir tanecik kızını vermiş. Kızından başka çocuğu olmayan kral, kendisi zaten yaşlı olduğundan krallığın yönetimini de tümüyle Giovanni'ye bırakmış. Giovanni çok iyi yürekli bir kral olmuş. Herkese yardım eder, yoksulları yer ve içirirmiş. Bir gün sarayına uzak diyarlardan iki yaşlı insan gelmiş. Giovanni hemen onların kendi anne ve babası olduğunu anlamış. Ama bu kudretli kralın kendi oğulları olabileceği ihtiyarların aklına bile gelmemiş. Giovanni onları yemeğe çıkarmış. Yemek öncesi ellerini yıkarken yaşlı adam hemen yanına koşup eline su dökmüş. Yaşlı kadın da elini kurulaması için Giovanni'ye havlu tutmuş. Giovanni içini dolduran coşkuyu artık gizleyememiş. Kendini tanıtıp büyük bir coşkuyla anne ve babasının kollarına atılmış. Onları kucaklamış. Onlar ise kralın kendi evlatları olduğunu duyunca mutluluktan ağlamışlar. İşte o gün bugündür Giovanni'nin anne ve babası sarayda onunla birlikte yaşarlar. Boş zamanlarında kuşları dinlerler. Kuşların kendilerinin bilmediği dünyalarla ilgili öykülerini merakla beklerler. Hazırsanız şimdi de masalın analizine başlayalım. Bu masalda en çok dikkat çeken unsurlardan biri kendini gerçekleştiren kehanet ögesinden yararlanması. Masalın başında yolculuk sırasında Giovanni bir kehanette bulunuyor martılar aracılığıyla ve babası bu kehanetten kurtulmak için, bu kehanetin gerçekleşmesini engellemek için Giovanni'yi denize atıyor ve sırf bu hareketiyle aslında kehanetin gerçekleşmesine sebep oluyor. Aslında kehanete karşı herhangi bir aksiyon almasa bu kehanet kendini gerçekleştirmeyecekti. Masallarda çok sık kullanılan bir ögedir. Şimdi de biraz derinlerine inersek eğer, bu masalda bizi çok naif, doğayı çok seven, insanlarla ve doğayla uyum içinde yaşayan bir lider Giovanni karşılıyor. Giovanni'nin kuşlarla olan derin bağı doğaya saygıyı ve empatiyi temsil ediyor aslında. Kuşların dilini anlaması, Giovanni'nin hem insanlarla hem de doğayla güçlü bir bağ kurabilen barışçıl bir lider olduğunu gösteriyor. Bu bağ da masalda onun kaderini olumlu yönde şekillendiren bir özellik olarak çıkıyor. Çok tatlı, çok naif bir masal. Bize mesajı, genel olarak bir mesajı var bize. Ayrıntılarına çok fazla girmeyeceğim burada. Genel olarak mesajı doğayla bir bütün içerisinde olmak, doğanın bize söylediklerine kulak vermek, hırslardan ve öfkeden arınmış olmak. Yani Giovanni'nin babası gibi olmamak da Giovanni gibi olmak, affedici, kapsayıcı. Bunun dışında kargalar kralın etrafını sararken muhafızların ne yapsalar ne etseler kurtulamadıklarından Yakınıyorlar değil mi? Yani muhtemelen kaba kuvvet kullanılmış, şiddet kullanılmış. Ama ne yaparlarsa yapsınlar bu zor durumdan kullanılmamış. Fakat Giovanni'nin kurduğu tatlı dil sayesinde, gösterdiği anlayış ve empati sayesinde olayın köküne inip sorunu bulup çözümüne kavuşturuyorlar. Burada bu naif masal bize hayat içerisinde her zaman agresif tutumlar sergilemektense affedici olmak, empati kurabilmek, insanların dilini anlamak, bir lider olmak için oldukça önemli özellikler aslında. Şu anda günümüzde pazarlanan hırs, agresiflik, öfke, affedici olmamak, intikam gibi duyguların aksine empati kurabileceğimizi, insanları affedebileceğimizi, lider olmak için illa savaşçı olmamız gerekmediğini, barıştan yana, sevgiden ve huzurdan yana olabileceğimizi anlatan ve bunu hayatınıza uygulayabileceğiniz bir masal. Tabii ki kimse bizim kalkıp kral kraliçe olacağımızı düşünmüyordur ama şu anda hayatta bulunduğumuz yerde bu duygulara da biraz yer açabiliriz hayatımıza. Bize aslında bundan bahsediyor. Bugünlük masalın bize anlattıkları bu kadardı. Yarın bir başka masalla görüşmek üzere.